Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün e, Mortal Kombat Mobile'da Relic Hunt e, modunu bitireceğiz ve Shao Kahn'ı alacağız. E, sonuncu chapter'a geldim. Takımım bu şekilde. E, Ermac, Kotal Kahn ve Mortal Kombat on bir Raiden var. Bakalım bitirebileceğiz mi? Daha hiç burada savaşmadım. Belki son savaşlara gücümüz yetmez. Hadi bakalım, inşallah kazanabiliriz yani. Gel bakalım Tanya. Şu ikinci özelliğimi saklayacağım. Ee, direkt Mileena'ya atacağım. Girişte fena damage vuruyor. Vuran bir karakter. Dur bakayım bana. Hop. <laughs> Çok ters bir pozisyonda yakaladık Mileena'yı. Klasik Kano da çok güçlü ya. Hem kritik vuruyor hem block breaker veriyor. Vuruyor hem de ee, şey sırasında e, normal kombolarında bize stun verebiliyor, bizi bayıltabiliyor. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, e, bu arada canlarımıza da dikkat etmemiz lazım. E, çünkü canlar geri gelmiyor. Şöyle Takeda'yı bir aradan çıkaralım. Kotal Kahn'a geçeceğim. E, Blood Cut e, Kotal Kahn'ın ikinci özelliğinde ister e, can, ister e, Power Generation, ister de hasarınızı arttırabiliyorsunuz. O yüzden böyle Survivor modları için bayağı güzel bir karakter. Birazdan can basacağım. Bayağı bir can veriyor çünkü. Şu kanama kötü oldu yalnız. High Power Drain atma sakın. İki, hayır. Ya of. Gitti ikinci özellik. Bu, bunu bitiremeyeceğim büyük ihtimalle ben. Hemen canımızı basalım. Şöyle. Arkadan Raiden alacağım. Şöyle Kitana'yı öldürürüz büyük ihtimalle. Aynen, Cyrax geldi. Ermac'ın ikinci özelliği de olmuş. Hop, şunu da şöyle attık mı? Tamam, güzel. Ee, güzel şey, Ermac da canını doldurmuş. Canı bayağı azdı. Canımız çok kötü gidiyor çünkü. Kanamadan dolayı. O yüzden ee, ikinci özelliğimi harcamayacağım. Direkt Mileena'ya atacağım. Bize kanama vermesini engelleyelim. Yalnız Grandmaster Sub-Zero gelmiş. Şimdi öldüreceğiz. Bir daha doğacak. O da ayrıca uyuz bir şey. Ya keşke blok yapsaydım. Boşu boşuna hasar yedik.
Ya bu ne ya? Bloklama fırsat olmadan çok hasar yedi. Sen bir git Mileena. Sen gel Kotal. Şuradan bir canımızı basalım. Ne olur ne olmaz. Birazdan Kenshi gelecek. Telepaş atacak. Sıkıntı yani. Bayağı hasar verir o. Güzel. Şu an Kotal Kahn'la oynayacağım. Zaten canı doluyor. Şöyle özelliğini atalım. Şimdi blok yapalım. Şu telepaşını atsın. Çok güzel. Güzel, bu savaşta yeniyoruz. Kotal'ın canı neredeyse full. Güzel. Evet. Yine bir Kenshi geldi. Şimdi bunu öldürürsem, ki öldürmeden adam hemen telepaşı attı. İlk önce Quan Chi'yi öldürmem lazım. Hani bir daha doğurmasın diye. Yalnız dur. Heh, tamam, çok güzel. Şeyi çıkaralım. Ee, yine Power Drain atıp Ermac özelliğini götürmesin. Güzel şey geldi. Gel hemen sana bir şunu atalım. Sen bir çık aradan. Bir daha milleti canlandırma. Neden? Ya can basıyor şu an. Neden anlayamadım. Gel Kotal. Canını basalım senin. Güzel. Bu arada Sonya'nın ikinci özelliği de olmuş. Tam ben bloğumu bırakmadım ama. Neyse, Sonya'nın ikinci özelliği de olmuş. Dikkatli olmamız lazım derken. Neyse, stun attı. O yüzden çok bir hasar vermedi. İlk özelliğimizi atalım. Güzel. Yalnız deli gibi can yapıyorlar şu an. Sen al bakayım şunu Kenshi. Direkt ee, şey geçip hemen ikinci özelliği atacağım. Güzel. Bu savaşta yeniyoruz. Hemen bir sonraki savaşa geçelim. Evet. Şunları da inşallah çok büyük hasar almadan indirmeye çalışacağım. İlk önce ikinci özelliğimi kullanmayacağım. E, Duvara öldürmek için kullanacağım. Çünkü biliyorsunuz Diamond karakterler her zaman sıkıntılı oluyor. Onları bir aradan çıkarmak lazım. Bir Dvorak gelirse artık. Hadi değiştir, Dvorak gelsin. Ha, Tanya geldi. Oo, sağlam hasar verdiler. Tanya git kardeşim sen. Şey sen gel. Kotal. Örmen canı bayağı azaldı. Bu maç özelliği dolmazsa onu daha fazla almayı düşünmüyorum. Onun yerine Raiden'la oynayalım. Örmen biraz canı dolsun. İleri savaşlarda lazım olacak çünkü. Kotal'ın şöyle hemen canını basalım.
Kotal'ın can özelliği olmasa valla çok zor olur bu savaşlar. Zehir geldi. Çok kötü. Korunalım. İnşallah ikinci özelliğini atar. Çok güzel. Bu zehir vermiyordur inşallah. Güzel, zehir de vermiyor. Anne combo yaptım. Şöyle ilk özelliğimizi atalım hemen. Uy, kritik vurdu. kırk yedi bin hasar. Canı bitti resmen. Şimdi zehir atacak. Zehir de e, zehir rezistansı sağladı. E, zırhımız. Kotal çok canın gitti ya. Şey yapayım da arkada azıcık canı da olsun şunun animasyonu olurken. Birazcık da olsa. Güzel, ikinci savaşta kazanıyoruz. Örmak neredeyse canını fullemiştir diye düşünüyorum. Bir sonraki savaşta. Örmak e, canını bayağı doldurmuş. Yine Vampires Mileena geldi. Onu hemen bir ikinci özellikle devre dışı bırakmak istiyorum. Güzel, Mileena gitti. Yalnız e, karakterler random değişiyor. Bu çok kötü bir şey. Böyle arada kendi değiştirmesi gerçekten kötü olacak. Allah stun verdi de ben vurmaya çok erken başladığım için sıkıntı oldu. Çok güzel, bir daha stun verdi. Attım ikinci özelliği. Ölebilir şu an Hanzo. Ölürse çok iyi olur. Çok güzel, Hanzo öldü. Ee, şunun power drain'i attırmadan hemen benim canı basmam lazım. Kotal bir canını doldursun. Dan ya karakteri değiştirme kardeşim, ne yapıyorsun ya? Abi ben Kotal'ın canını yapıcı dolduracaktım. Biz o Kotal'ın canını fullerdik orada ya. Kaydıramadım bu arada. <laughs> yüzde elli. Hem Örmen canı biraz gitti hem de Kotal'ın canını fullleyemedik ya. Kötü oldu. İşte otomatik değiştirmenin, rastgele değiştirmenin. Evet, e, rakiplerimiz bu el biraz sıkıntılı. E, ikinci özelliğimizi sektöre saklayacağım. Çünkü onun e, ilk özelliği yakma veriyor, yakıyor bizi. O yüzden hani yakmayı engellemek için ona atacağım. Bu arada Örmağı neredeyse öldürdük ve öldürdük. Güzel. Sen de öl bakalım sektör. Jason, onu atma. Jason'ın block breaker var ve üstüne kanama veriyor. Bu yüzden çok kötü. Ee, hayır, atma birinci özelliğin ne olur. Şöyle şunu atabilirsem. Attım, çok güzel. Bunu öldürür mü acaba? Ya yine kaydıramadım. Bir daha doğ hemen hemen hadi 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 hadi. X-ray de doldu. Şu an korkuyorum. Korkuyorum ve korktum başıma geldi.
İnşallah çok hasar almaz. Oo, canı kalmamış. Canı kalmamış. Değiş değiş değiş. Ölmesin sakın. Şöyle öldürelim. Yalnız Ermac bitti. O çok kötü oldu ya. Ermac yok yani şu an, bitti. Evet, Quan Chi'nin canı, ama Quan Chi diyorum ya. Ermac'ın canı çok az olduğu için hemen e, ikinci özelliğini atıp çıkacağım. Şansımıza Quan Chi gelmiş. Çok güzel, Quan Chi'yi hemen öldürmemiz çok iyi oldu. Başkalarını canlandıramaz artık. Güzel, Bone Shield çalıştı. Bone Shepherd Shinnok şu an e, hasarı fazla. Öyle yazıyor yani yukarıda, ne kadar fazla orasını bilemiyorum. O ikinci özelliğini attı. Ölme. Kotal. Kotal ölme. Shield'ı çalıştı. Hemen ee, şunu basıp kaçacağım. Korun. Korun. Güzel, ilk özelliğini attı. Hadi Raiden. Block Breaker at. Ya stun at. Vallahi verdi stun. Attım ikinci özelliği. Ölürse çok iyi olur. Kotal Kahn da arkada bayağı canını bastı şu an. Korunalım. Bunun ikinci özelliği çok sıkıntılı ya. Deli hasar veriyor. Ve kaçırma şansı da verdi türe bize. Güzel e, şey canını fulllemiş Kotal. Ama keşke Kotal yerine. Ya ne oluyor? Kotal'ın canının fulllemesinin hiçbir anlamı kalmadı. Keşke ikinci, ikinci özelliği biriktirseydim keşke ya. Kotal'ın canını fulllemesinin hiçbir anlamı kalmadı. Keşke Örma alıp ikinci özelliğini atsaydım. Büyük bir hata yaptık. İnşallah ileriki maçlarda sorun olmaz. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, son maçımıza geldik. Boss fight'ı. Can basabilirdim ama basmadım. Hallederim diye düşündüm. Hani on ruha can basılabiliyordu. Ama basmadım. İnşallah sıkıntı çıkmaz. X-ray yedik şu an. Ne olur ölme ya. Re- Revenant Shield falan çalışsın. Aa, çok güzel. Öldürecek kadar hasar vermedi. Normal vuruşu daha çok hasar verdi. Bu ne ya? Kaybedeceğiz galiba. Shield çalıştı. Galiba kaybettik ya. Uf, burada kaybetmek istemiyorum ya. Keşke can bassaydım. Keşke can bassaydım. Keşke. At şu ikinci özelliği. Ne olur ölsün. Hadi. Hadi Raiden hadi. İşte bu. İşte bu. Uf, şu Mortal Kombat on bir Raiden'ı çok seviyorum ya. Adamsın sen ya Raiden.
Of, arka, arkadan da bir yıldırım sesi geldi. <laughs> Çok iyiydi. Evet, son savaşta kazanıyoruz. Şimdi bir ee, ne deniyordu bunun ismine ya? yirmi tane de ruh geldi. Güzel. Maçın bir ilk altı maçında falan ruh verdi. Sonra yedi sekiz dokuzda ruh vermedi. Şimdi son maçında da bir ruh verdi. Neden anlamadım orada ruhlar vermediğini. Neyse, güzel, bayağı ruh kasmış olduk. Ermac'la Kotal Kahn gitti. Raiden'ımız son bir canıyla kaldı. Şu Test Your Might'ı da yapmamız lazım. Ben şöyle telefonu masaya koyayım. otuz ruh on sekizde ee, ne deniyordu buna ya? Unuttum işte, mor şeyden kazanacağız. Şu an ekrana dört parmağımla abanacağım. Çok zor değildir herhalde ya. Uf, şeyin rengine bakar mısın? Basıyorum şu an. altı parmağımla basıyorum hatta. Güzel, çok zor değilmiş. Evet. Relic Hunt'ı bitiriyoruz. Ben de ilk defa bitirdim. Güzel. Şimdi bir Fragments'mış bu arada. Direkt hepsini al diyeceğim. Bu arada bayağı ruh kastık. Yani son chapter'dan bile bayağı ruh geldi. dört bin üç yüze çıkardık ruhumuzu. Ee, şimdi bir Shao Kahn'ı Relic Hunt tamamlandı diyor. Ee, şimdi hemen Shao Kahn'ı alalım. yüz kırk altı tane burada fragmentımız olmuş. Alıyoruz Shao Kahn'ı. Birinci fuse olacak. Yani direkt animasyon gösterme. Normalde ilk aldığımda başta bir animasyon vardı. Şöyle fuse'unu bir arttıralım Shao Kahn'ın. Buradan artık her geldiği zaman Relic Hunt fulllerim diye düşünüyorum. Yavaş yavaş arttırırız işte Shao Kahn'ı. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.